Ee, geçtiğimiz günlerde sekiz yazarla Akşam Gazetesi'nin yolları ayrıldı. O sekiz yazardan Serdar Akinan burada misafirimdi. Dün Nagihan Alçı burada misafirimdi. Ee, bugün de e...
Sen bir seri olarak devam ediyorsun.
<laughs> yok, senle bitireceğiz.
Haftaya ben
Akşam Gazetesi'nin genel yayın yönetmeni bugün konuğum.
ben de Sky Türk'e şey yaptıracağım. Rica edeceğim arkadaşlara.
Aha.
Yeni Şafak'tan işine son verilen arkadaşlarımızın <laughs> yayına alınmasını rica edeceğim.
O İbrahim Karagül'ün bileceği iş. İbrahim Karagül'ü <laughs> davet edersin.
Ben İbrahim'e de söyleyeceğim.
E, dolayısıyla onlara sordum. Onlar e, durumu değerlendirdi. E, yani bu kararı veren en tepedeki isim olarak bunu sana sormam lazım. Akşam Gazetesi genel yayın yönetmeni, Akşam Gazetesi bu sekiz yazarla yollar neden ayrıldı? Bunu hem artık durum bir netleşsin. Yani işte geçtiğimiz günlerde bunun da polemiği oldu. Nagihan Alçı ile yollar ayrıldıktan sonra Başbakan size neden yollarınızı ayırdınız diye bir şey sordu mu? Serdar Akinan e, zaman zaman ulusalcı, zaman zaman Kemalist, zaman zaman Esedçi, hatta kendisinin deyimiyle zaman zaman Şebbihacı olduğu için mi Akşam Gazetesi'yle yollarını ayrıldı? Ali Saydam, Burhan Ayarı uzar gider. Ne dersin?
Aslında eskide kaldı bu tartışma. Biraz gündemden de düştü. Medya gündeminden de düştü. Ee, yani sadece şu kadarını söyleyeyim. Tabii biz üzülerek aldığımız bir karardır. Hiç kimse, hiçbir yönetici e, böyle bir kararın altına imza atmak istemez. Tek başıma benim verdiğim bir karar da değil. Ama hani yazılı ve görsel medyanın durumu, finansal açıdan yaşadıkları ortada. Ee, idari mekanizmalar tabii bir takım önlemler almak durumundalar. Önemli olan tabii markaların yaşaması. Ama bu zor kararlar bunlar. Bunları demokratik mücadele ve bu mücadelede e, atılan adımlar, yapılan fedakarlıklar olarak görüyorum. Doğrusu o iş adamları açısından da öyle görüyorum. Ama e, yaptığımız seçimlere bakılırsa zaten bunun herhangi bir, bir tarafında siyasi, ideolojik bir şey yok. Yani hani bütün kesimlerden, bütün kesimlerin okuduğu, farklı kesimlerin sevdiği, sevmediği ya da kızdığı isimler var o yazarlarda.
Hı hı. Bunu bilerek böyle dengeli, dengeli olsun diye yaptığınız yönündeki iddiaya ne dersiniz?
Yok öyle öyle. Yok yok yok. Ben bir, bir sürü açıdan parametre değerlendirdik. Yani kurumun e, sağlıklılığı açısından biz pek çok parametreyi değerlendirdik.
Hı hı. Ee, Akşam gazetesi çıkartılan yazarlar veya medyanın genel hali, yani arkasından çok söylüyorum, yüzüne de söyleyeyim. Akşam gazetesi işte ajans haberciliğini aşıp artık özel habercilik denilen şeyi yaşatabilen bir gazete. Her gün ilk baktığım gazetelerden biridir.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Pazar eki de buna dahil olmak üzere.
Çok teşekkür ederim. Türk basını son yıllarda çok fazla yazar odaklı bir yapıya bürünmüştü. Ee, yazarlar gazetelere derinlik ve genişlik verirler, perspektif kazandırırlar, saygınlık, prestij getirirler.
Prestijdir, evet.
Ama ama habere dayanmamız gerekiyor bizim. Şimdi mesela işte İbrahim geldi Yeni Şafak'ın başına. Bakın Yeni Şafak da çok önemli bir gazete. Ee, Şimdi de benzeri bir hamlenin orada yapıldığını memnuniyetle görüyorum. Yani biz bizim habercilik yarışına girmemiz gerekiyor. Maalesef tırnak içinde büyük gazeteler dediğim gazetelerin bu habercilik yarışında olmadıkları bir dönemi yaşıyoruz biz.
Evet.
En büyük gazeteler olarak kendilerini tabir edenler şimdi habercilik yarışında yoklar.
Evet.
Şimdi bu dönemsel olarak e, sorun da yaratabilir, e, fayda da sağlayabilir. Ama uzun vadede mesleğe çok büyük e, sıkıntı getirir.
Kesinlikle.
Onun için işte Yeni Şafak'ın bu yapılanmasını da ben önemsiyorum. Tekrar. E, biz habercilik yarışı yapmamız gerekiyor. Yeni isimler bularak, hep muhabirlere dayanarak oradan gideceğiz.
Hatta köşelere de yeni isimleri taşıyarak belki.